Hepinize selamlar. 8 saatlik indirme işkencesinden sonra en sonunda yeni yamayı güncelleyebildim. Bu kadar uzun bir yama güncellemesinden sonra umarım iyi şeyler çıkarabileceğim. Ancak öncelikle küçük yeniliklerimizden bahsedelim. Artık Master Glitter'lar burada gözüküyor. Oldukça güzel bir detay olmuş. Aynı zamanda şuradaki shop yazısına tıklayarak da direkt olarak Paimon'un pazarına girebiliyoruz. Küçük bir detay ama hoş olmuş. Zamandan kazandırıyor en azından. Daha hoş bir görünüm olmuş. Sürekli bakıp kontrol etmemiz gerekmiyor. O açıdan beğendim. Şundan bahsedeyim. Permanent wish'imiz yani standart wish'imiz burada Diluc ile Jean kalkmış gibi gözüküyor ama onlar kalkmadı. Yine onlar çıkmaya devam edebiliyor. Bu yüzden merak etmeden burayı açmaya devam edebilirsiniz. Silah yeniliklerimiz gerçekten güzel. Skyward Harp'ın buradan düşmesi, fazla ihtimalle düşmesi gerçekten çok iyi biliyorsunuz. Özellikle Childe çıkartırsanız buraya dönmeniz gerekiyor demiştim size. Bakalım artık çıkartabilirsem. Size şunu diyeyim. Şu anda ben 40 tane açtım. 35-40 tane daha açacak kadar Primogem ve kürem var. 70. açılıma geldikten sonra teker teker açmaya başlayacağım. Neden? Çünkü 70. açılımınızdan sonra teker teker yapacağınız açılımlarda 5 yıldızda çıkma ihtimali %20'ye fırlıyor. %2, %3 gibi değerlerden. Bu nedenden ötürü çok fazla fark ediyor. Siz de 70. açılıma ulaştıktan sonra teker teker şansınızı deneyin. İlla olacak diye bir şey yok tabii ki. Öncelikle ben şuradan teker teker açmak istiyorum. Hani belki bir şey çıkar. Ha, artık skip tuşuna bir defa bastığımızda geçiyor mu otomatik? Onaylıyor musunuz diye bir yazı çıkıyordu. Onu gidermişler, iyi olmuş. Daha hızlı geçiyor en azından. Hemen geçelim şu kısımları. Bir şey çıkmayacak belli ki. Geçen açılımda Jean çıkardığım için. Neyse. Buradan devam edelim. En azından şurada glitterları kasmış olduk. Hadi bakalım. 3 defa onu açacağım. Geri kalanları teker teker. Diona'yı çok istiyorum. S seviyesinde bir buz okçusu ve aynı zamanda şifacı. Teker teker geçelim bu kısımları. Heyecanlı olsun. Evet, 3 yıldızlıkları var. Ningguang çıktı. Yine güzel. Ningguang veya Diona. İkisini de istiyordum. Ningguang takım yıldız kasıldıktan sonra aşırı güçlü bir DPS haline geliyor. Onu da rehberini zaten yakın zamanda çekeceğiz. Sucrose'dan sonra. Şu an Sucrose oylamada önde. Güzel. Şimdi onun açılımı yaptık. Bir adet daha onun açılımı yapalım. Keşke turuncu parlasan ya. Neyse. Diona geldi. İşte bu. En çok merak ettiğim ve istediğim yeni gelen karakterimiz. Ningguang bir tane daha geldi. Çok güzel. Takım yıldızını kasıyorum şu anda.
Üstüne 4 yıldızlı kılıç geldi. Rain Slasher Beidou ile Razor için çok güzel bir kılıç. Güzel. Tek onludan 3 tane 4 yıldızlık eşya. Hatta ben shop kısmına da gireyim de şunları alayım. 3 tane alabiliyorum. Güzel. Buradakileri aylık olarak almıştım. Evet, bitirmişim. Devam ediyorum. Biz kaç tane açtık? 2 tane onlu açtık. Şimdi son 10'uncuyu açıyoruz. Ondan sonra teker teker yapıyoruz. Hiç 5 yıldızlı çıkarabileceğime inanmıyorum şu anda ama. Hani 70'ten sonra bile çıkaramam. Bende öyle bir şanssızlık var bu karakter eventte. Gene Ningguang mı? Diona güzel. Diona'nın çıkmasını istiyordum. Ha, 4 yıldızlık büyücü silahı da çıktı. Güzel. Diona'nın takım yıldızını da ilerleteceğiz. Anlaşıldı. Shop'a girelim. Bir adet daha alalım. Bu küremizden. Güzel. Şimdi 70 tane açılım oldu. Teker teker açmaya başlayacağız. Seri seri geçmeye çalışalım.
無駄な時間を過ご。
Lütfen Childe'ı ver. O kadar harcama yapıyorum bak şu anda. Primogemleri biriktirdim, harcadım. Toplamda 14 değil, o 25 günde yaklaşık bir 6K Primogem biriktirdim işte. Ningguang geldi. Güzel. Daha ne kadar Ningguang gelecek meraklar içerisindeyim. Bu arada saymıyorum hiç. Kaça ulaştık diye. Herhalde şu anda 7. açıyoruz. Geldi. Geldi. En sonunda geldi. İnanılmaz. O kadar Primogem beklettiğime değdi. İkinci main DPS'im artık hesabımda var. Çok mutluyum şu anda. Tartaglia'yı elde ettik. Bundan sonra kaç tane açılım yaptım ki ben acaba? Şu anda Legendary çıkma ihtimali sıfırlandı. Zhongli'yi bekletebilirim. Yeni karakterleri elde ettim. Burada bırakacağım ben. Zirvede bırakıyorum. Hemen karakterleri de gösterelim. Geliştirmeleri yapalım. Şu an çok iyi oldu bu. Bu arada Ningguang'ın takım yıldızı bayağı ilerledi. Evet. 3 defa geliştireceğiz. Çok iyi. Bayağı iyi. Hele ki bunları da yapabilirsem. Hele ki şunu açtıktan sonra Ningguang tekli hedefleri yok ediyor direkt. Direkt yok ediyor. Siliyor oyundan. Hani bu yüzden belki buna zorlayabilirim. Emin değilim ama. İşte bu be. Aşırı mutluyum şu anda bunu çıkarabildiğim için. Diona'nın çıkmasını da çok sevindim. Tabi bunların yetenek incelemesini bir sonraki videoda yapacağız. Enerji yenileyen bir özelliği açıldı. Çok güzel. Daha sık ulti atabilecek. Şimdi bunlar sadece açılım oldu. Bir sonraki videoda eventlere değineceğiz. Yeni gelen özelliklere değineceğiz. Craftlanabilir şeylere bakacağız. Şimdilik burada bırakalım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.